Arkadaşlar selam. Ee, çekilişimi bugün sonlandırıyorum. Biliyorsunuz pazartesi, pazar günü sona erdi. yirmi üç Şubat günü. Anca listeyi düzenleyebildim. Ee, üç yüz küsur kişi katıldığı için listenin düzenlemesini anca yaptığım için kusura bakmayın. Bugün çekebiliyorum üç gün gecikmeyle. Ee, öncelikle şöyle bakalım kaç kişi katılmış. üç yüz otuz altı kişi katılmış. E, tersten yaptım. Karışıklık, yani kafanız karışmasın. Hepsini tekrar çevirmemek için, yani daha fazla vakit kaybı olmasın diye tersten yaptım listeyi. Ama bir sorun yok yani listenin sıralaması tam. üç yüz otuz altı kişi katılmış arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi random org'u açtım. Buraya yazıyorum. üç yüz otuz altı ve basıyorum. Herkese tekrar bol şans diyorum. Bakalım kim çıkacak. Bastım. iki yüz elli üçüncü katılan arkadaşımız kimmiş? Hemen buradan e, bakıyoruz. iki yüz elli üç. E, evet. iki yüz elli üç e, Kirpik Kız e, kullanıcı ismiyle Aysun Yıldırım adlı arkadaşımız, yirmi dört yaşında, Muğla'dan. Aysun, kutluyorum seni. Tebrik ediyorum. Ee, bugün çarşamba, bana cumartesi gününe kadar ulaşman gerekiyor. Cumartesi gününe kadar ulaşmazsan ben pazar günü tekrar yapacağım çekilişi. Maalesef şansını kaybedeceksin. Yani üç gün müddet veriyorum her çekilişte olduğu gibi. Aysun Yıldırım Muğla'dan. Dediğim gibi cumartesiye kadar bana ulaşacaksın. Ben zaten sana YouTube'dan e, mesaj atacağım. Umarım mesajı görürsün. Umarım bu videoyu izlersin. Eğer e, haberin olmazsa da maalesef mecburen pazar günü tekrar ikinci kişiyi çekeceğim. Tebrik ediyorum seni Aysun'cum. Tekrar şöyle göstereyim. Kirpik Kız Aysun Yıldırım iki yüz elli üçüncü sırada katılan arkadaşımız çekilişi kazandı. Böyle arkadaşlar, artık bir daha ne zaman çekiliş yaparım bilmiyorum. Ee, çok sık çekiliş yapmıyorum. Başka çekilişlerde umarım sizin de şansınız olur. Başka videolarda görüşmek üzere. Çekilişe katılan bütün arkadaşlara çok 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 teşekkür ediyorum. Umarım Aysun da bana ulaşır. Umarım hediyelerini beğenir. Bir an önce yollarım. Görüşmek üzere arkadaşlar.